Kaza, Merkez Selçuklu ilçesi Mehmet Akif Mahallesi Tebliğ Sokak'ta yaşandı. Edinilen bilgiye göre, Murat B. idaresindeki kırk iki F J C doksan iki plakalı çöp kamyonu karşıdan karşıya geçmek isteyen kadına çarptı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrolde kimliği belirlenemeyen kadının hayatını kaybettiği anlaşıldı. Olay yerindeki incelemelerin ardından hayatını kaybeden kadının cenazesi otopsi yapılmak üzere şehir hastanesi morguna kaldırıldı. Kaza sonrası çöp kamyonu şoförü Murat B. ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Hayatını kaybeden kadının kimliğinin belirlenmesi için çalışmalar sürüyor.